Selam arkadaşlar, ben Ceren Hoca. Sınavda çıkar dediğimiz sorulardan bir soruyla beraberiz. Hadi sorumuza geçelim. Temel haldeki bir atomun enerji seviyesi en yüksek orbitalinde bir elektronu vardır. Bu elektronun baş kuantum sayısı N2, baş kuantum sayısını vermiş. Açısal momentum kuantum sayısı yani L'si de 1'miş. Şimdi ilk başta bunun ne olduğunu belirleyelim. Ondan sonra öncüllerimize geçelim. N2 olduğunu söylemiş. 2 başa yazdık o yüzden. Açısal momentum kuantum sayısı L'nin 1 olduğunu söylemiş. Eğer L0 diyorsa bu S'ydi. L1 diyorsa P'ydi. L2 diyorsa D orbitali, L3 diyorsa bu da F orbitaliydi. Bunlar bizim orbitallerimizin TC kimlik numarası gibiydi. Yani hiçbir koşulda değişmiyordu. Burada L1 dediğine göre direkt kimi almamız gerekiyor? P'yi almamız gerekiyor. Yani bizim orbitalimiz 2P'ymiş ve bunda bir elektron bulunuyormuş. Yani bize demek istiyor ki öncesini tamamla, soruyu çöz. Haydi öncesini yazarak başlayalım. İlk başta neyle başlıyorduk? 1s2, daha sonra 2s2 ve daha sonra da 2p1 gelmiş oluyordu. Yani baktığınızda 2, 2, 4, bir de burada bizim toplamda 5 tane elektronumuz varmış. Açısal momentum kuantum sayısı 0 olan, yani kimden bahsediyor? Açısal momentum kuantum sayısı 0 olan S'den bahsediyor. Toplam 4 elektron vardır. Bakın 1s2'de 2 elektron, 2s2'de 2 elektron, topladım 4 tane elektron etti. O zaman 1 doğru. Spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 en fazla 5 elektron vardır demiş. Şimdi spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 görünce gözünüz korkmasın. Artı 1 bölü 2 demek istediğimiz bu bizim orbitalimizse bu artı 1 bölü 2, bu eksi 1 bölü 2. Yani tamamen orbitallerinizde elektronlarınızın yönünü gösteren bir şey. Her zaman klasik bir değerdir, sabittir. Artı 1 bölü 2 yukarı ok, eksi 1 bölü 2 de aşağı oktur. Şimdi bizim orbitallerimizi çizerek de yapabiliriz bunu isterseniz. Hemen şuraya yazayım tekrar. 1s2, 2s2 ve 2p1'di. 1s2 için bir tane yuvarlak çiziyorduk. Bir tane orbitalimiz vardı. İki tane elektron yerleştirecekmişim. Birini yukarı, diğerini aşağı yerleştirdik. Bu Pauli ilkesine göre yapılan bir şeydi. Aynı orbital içinde aynı spinde elektronumuz bulunamıyordu. Zıt spinli olmak zorundaydı. 2s için de bir tane orbital çizdim. Birini yukarı, diğerini aşağı olacak şekilde yerleştirdim. Gelelim P'ye. P'de 3 tane bizim orbitalimiz vardı. Buna bir tane elektron yerleştirecekmişim 2p1 olduğu için. Burada istediğiniz bir yere istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. İki versiyonunu da yapacağım. İstersen bunu yukarı şeklinde yerleştirebilirim. İstersen bunu aşağı şekilde yerleştirebilirim. Değişen tek şey spin kuantum sayısı olacaktır. Eğer buna göre yaparsam artı 1 bölü 2 olur. Buna göre yaparsam eksi 1 bölü 2 olur. Spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 olan en fazla 5 elektron vardır demiş. Hemen sayalım.
Bakın artı 1 bölü 2 1, artı 1 bölü 2 2, artı 1 bölü 2 3. 3 tane geldi. Bunun için sayarsam buralar aynı olduğu için tekrar çizmedim ama isterseniz şöyle çizebiliriz. Artı 1 bölü 2 1, artı 1 bölü 2 2. Burada bakın yok. Buna göre en fazla 3 oluyor. Buna göre en fazla 2 oluyor. En fazla 5 demiş, o zaman yanlış. Zaten aslında mantıken düşündüğümüzde bizim 5 tane elektronumuz varsa ve biz bunları zaten 1s2 ve 2s2'de zıt spinle yerleştirmek zorundaysak zaten direkt yanlış çıkmış oluyordu ama göstermemiz daha iyi oldu. P orbitallerinde toplam 5 elektron bulunur demiş. Zaten benim 5 elektronum var. 1s2 ile 2s2'ye verdiğimde 4 elektron gitti. 2p'ye 1 elektron kaldı. O zaman P orbitallerinde 5 elektron değil 1 elektron bulunması gerekiyordu. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir.